Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte dördüncü tekrar testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçamızı bir bakalım. Skolastik dönemin sonuna doğru kilisenin baskıcı uygulamalarına bilinçli bir başkaldırı devinimine girişen aydın bir kesim ortaya çıkmıştı. Bu aydınlar dinsel dogmaların insan yaşamında uzaklaştırılması için adeta bir mücadele süreci içerisine girmişler. Aklı dini açıklamak için bir yol olmaktan çıkarmışlardır. Skolastik dönemin düşünsel yapısından kopuşun başlayan, başladığı ancak hala izlerinin görüldüğü bu dönem modern düşünceye geçiş aşaması olarak kabul edilebilir denilmiş. Şimdi hangisi söylenemez istiyor benden. Bakalım skolastik dönemde kilise e, baskıcı bir tutum izlemiştir. Evet arkadaşlar zaten e, birinci e, cümlemizde ne diyor? Kilisenin baskıcı uygulamalarından kaynaklı zaten böyle bir e, girişimde bulunuyor. Söylenebilir. B şıkkında kilisenin baskıcı tutumuna karşı dönemin aydınları başkaldırı halindedir deniliyor. Doğrudur. C şıkkı modern düşünceye geçişte aydınların rolü büyüktür. B şıkkının aslında destekleyici nitelikte bir şık. O yüzden C'yi de kabul ediyorum. D'ye bakıyorum. D şıkkında da modern döneme geçişte baskıcı uygulamaların etkisi devam etmiştir denilmiş. Evet arkadaşlar, modern döneme geçişte de e, aslında geçiş aşaması değil mi? Aslında geçiş dediğimiz şey bir şeyin hemen bitmesi değil. Bir süreç içerisinde olmasından bahsediliyor. E şıkkına bakalım. Modern döneme geçişte aydınlar dini açıklamalar, açıklamada aklın önemini vurgulamışlardır deniliyor. Hayır arkadaşlar, aklı dini açıklamak için bir yol, yol olmaktan çıkartmışlardır. O yüzden birinci sorumun cevabı E şıkkı olmuş oluyor ve ikinci soruma geçiyorum. Skolastik düşünce ile modern düşüncenin özellikleri göz önünde bulundurulduğunda bu tablodaki hangi maddeler yer değiştirilmelidir denilmiş. Şimdi bakıyorum, skolastik ve modern düşünce, yukarıda bir bilgilendirme metni var, onu okuyacaksınız zaten. Ama zaten skolastik ve modern düşüncenin özelliklerine hakimiz. Bakalım. Skolastik düşünceyi bir okuyacağım, moderni bir okuyacağım. Skolastik düşünce felsefenin konusu dindir. Doğru. Teoloji felsefeye egemendir. Doğru. Doğa, din ve akıl ile açıklanabilir. Düşünürler kiliseye bağlıdır. Birey ön plana çıkmıştır denilmiş. Buradaki yanlış zaten direkt gözümüze çarpacak arkadaşlar. Skolastik düşüncede bireyin ön plana çıkması gibi bir şey olabilir mi? Hümanizm dediğimiz şey. Hayır arkadaşlar, o tamamen modern düşüncenin bir özelliği. Devam edelim ama bir bakalım.
Felsefenin konusu insan ve doğa evrendir denilmiş. Bilim felsefe etkilemiştir. Doğa deney ve akılla açıklanabilir. Düşünürler otoriteye bağlı değildir. E'de de diyor ki birey geri plandadır. Arkadaşlar zaten bakın beş ve E'ye E'ye baktığınız zaman skolastik ve modernde bireyin ön planda olduğu hümanizm moderne geçecek. Birey geri plandadır. Demek skolastiğe geçecek. Çünkü skolastikte kilise ön planda. Kilise ne diyorsa o yapılıyor. Bireysellik gibi bir şey yok. Zaten dogmatizm var. Körü körüne inanmak var. Sorgulamamak var değil mi? O yüzden bakıyorum şıklarıma. E şıkkında beş ve E'yi görüyorum. O yüzden cevabım E şıkkı olmuş oluyor. Üçüncü soruma devam ediyorum. Descartes'in Felsefenin İlkeleri isimli eserindeki bu ifadelerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir denilmiş. Bakalım, gerçeği arayanın yaşamında bir, bir kez tüm nesnelerden kuşku duyması gerekir. Çünkü duyular bizi birçok kez yanıltmıştır. Matematik bilgisinde de aklımızı kullanırken yanılmış olabildiğimizden onlardan da kuşkulanmalıyız. Her şey şüpheliyken tek şüphe edilmeyecek şey kendi şüphemizdir. Şüphe etmek düşünmektir. Düşünmek demek var olmak demektir. Descartes buradan hareketle felsefenin temeline koyduğu başlangıç doğrusu olan düşünüyorum, o halde varım sözüne ulaşır. Bu artık şüphe edilemez apaçık bilgidir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, buradan bana hangisine ulaşılabilir diyor. Şıklarımızda insan için her şey şüphelidir denilmiş. Bakın her şey değil. Şimdi bu çok yanıltıcı bir şık. Çünkü her şey şüpheli, sanki öyle gibi anlatılıyor değil mi? Her şey şüphe duydum ben. Bu şekilde ifade ediliyor. Çok yanıltıcı. Aa evet cevap bu diye işaretleyebilirsiniz ama hata edersiniz. Çünkü burada önemli bir nokta var. Kilit nokta. O da şu. Her şey kelimesi. Her şey demek bütün hep bütün her şeyi kapsamak değil mi? Bütün o e, olayı kapsamaktır. Ama burada ne diyor bakın? Şüphe edilmez, apaçık olan bilgi benim şüphe etmediğimdir. En sonunda ulaşıyor zaten değil mi ona? O yüzden her şey kelimesi bu şıkkı beni elememe neden oluyor. Devam ediyorum. Doğru bilgi elde edilemez denilmiş. Ee, evet. Var olmak çünkü beni ne yapıyor aslında? Duyularım yanıltıyor değil mi? Duyularım yanılttığı için güvenemiyorum artık. Ve o yüzden ama şöyle bir durum var. Doğru bilgi elde edilemez. Fakat bunu söyledikten sonra aynı birinci şıkta olduğu gibi arkadaşlar e, daha sonra doğru bilgi elde ediyor. Bakın birinci şıkta olduğu gibi. O yüzden devam ediyorum. E, var olmak algılanmış olmaktır denilmiş. E, insanın düşünmesi varoluşunun koşuludur denilmiş.
İnsan önce var olur sonra düşünür. Şimdi arkadaşlar D şıkkına bir bakmanızı istiyorum. D şıkkında diyor ki insanın düşünmesi varoluşunun koşuludur. Düşünüyorum o halde varım diyor. Var olabilmem için bak olayı tersi çevirin. Var olabilmem için de düşünüyor olmam gerekir. Bir kısır döngü gibi değil mi? O yüzden cevabı D şıkkı olmuş oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Kesin yargılar. Her şey şüphelidir, doğru bilgi elde edilemez gibi kesin spesifik yargılardır. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden cevabım D ve dördüncü soruma geçiyorum. Buna göre filozofun ütopya oluşturmasındaki temel amaç aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ütopya filozofun tasarladığı hayali bir devlet modelidir. Thomas More dönemin İngiliz hükümetini siyaset yapmış, devletin uygulamalarını beğenmeyerek bir ütopya yazmıştır. Bu eseri dönemin siyasal yapısını eleştirmesi açısından önemlidir. More, özel mülkiyetin her türlü mutsuzluğun kaynağı olduğu fikrindedir. O, eserinde Ütopya ismini verdiği bir ada ülkesi tasarlar. Bu ülkede özel mülkiyet yoktur. Eşitlikçi bir zihniyetle düzenlenmiştir. Adada yöneticilerin halk tarafından seçilmesinin gerektiği belirten More, demokratik ve sosyal bir devlet tasarlar. Şimdi bakalım temel amaç ne burada? Bakın temel amaç. Buradaki önemli yerimiz de bu. Dönemin İngilizcesini yeniden baştan düzenlemek. Bu arkadaşlar temel amaç değil. Siyasal unsurların yanlış taraflarını ortaya çıkartmak, bunu da yapıyor ama temel amaç yine bu değil. İnsanları daha huzurlu bir toplumda yaşatmak denilmiş. Devam ediyorum. İçinde yaşadığı şartları eleştirerek ideal bir devlet ortaya koymak, devlet düzeni ortaya koymak. Zaten arkadaşlar dönemi eleştirerek ütopya yani hayali bir devlet tasarımı ortaya koyuyor. İdeali nedir bu işin? Bunu ortaya koyuyor. Bunu yaparken de dönemi eleştiriyor değil mi? Aslında temel amaç bu. O yüzden cevabım D şıkkı. E'ye de bakıyorum. Siyaset yapmanın zorluklarını ortaya koymak. Bu değil zaten arkadaşlar. Bunu zaten elersiniz direkt. O yüzden dördüncü soruda cevabım D şıkkı olmuş oluyor. Beşinci soruma geçiyorum. Yalnızca bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz denilmiş. Bakın önemli. Parça dışarı çıkmayacağım. Hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Platon'a göre Sokrates, septiklerin en bilinen bilmek argümanını yeterince eleştirmemiştir. Çünkü bu argüman çok ikna edicidir. Bilmek için araştırmalar yaparız ama bilmediğin bir şeyi sonra nasıl bilebilirsin sorusunu cevaplandırmalıdır. Eğer başlangıçta biliyorsan neden bilmeye çalışıyorsun? Yok, eğer bilmiyorsan sonra bileceğin şeyin aradığın şey olduğunu sana kim bildirecek? Bu sorular Platon için de önemlidir ve cevaplandırılmalıdır. Platon, insan bilmek için değil, hatırlamak için araştırma yapar, argümanını sunar ve idealar dünyası fikri böyle doğar.
on sekizinci yüzyıla gelindiğinde ise septiklere bu kez Descartes kulak verir. Varsayalım ki septikler haklı olsun der. Her şeyi şüphe edebiliriz ama bu şüphelerimizden nasıl şüphe edeceğiz? Descartes'e göre şüphelerimizden asla şüphe edemeyiz ve bunun da doğrudan farkında olduğumuz için varız. Düşünüyorum, o halde varım. Bakın bu metnin hareketi hangisine ulaşılamaz, benden bunu istiyor. Bakalım. A şıkkında diyor ki ilk çağdaki bir düşünce on sekizinci yüzyıldaki bir düşünceyi hazırlayabilir demiş. Şimdi arkadaşlar zaten ilk çağdan on sekizinci yüzyıla kadar uzanan bir süreci anlatıyor değil mi? Buna ulaşabilir. B şıkkında diyor ki Descartes kuşku duyuyor olmasının üzerinden var olduğunu ortaya koyar. Evet. Zaten bunu, bu sorunun bir benzerini çözdük biraz önce değil mi? Düşünüyorum o halde varımı, var olmanı düşünmek oldu. Cevap da o şıkkı zaten. O yüzden bu şık da var arkadaşlar. C'ye bakalım. Bir argüman birçok farklı düşünceye kaynaklık edebilir. Evet arkadaşlar, bir argümanımız var. Bilmek. Bu bilmek üzerinden birçok argüman var. Platon'undan, Descartes'inden, Septiğinden, daha burada yazılmayan binlercesinden değil mi? O yüzden D şıkkına da bakalım. C şıkkı doğru. D'de de diyor ki felsefede bilgi ve varlık alanında görüşler ortaya atılmıştır. Arkadaşlar zaten bilgi ve varlık alanında görüşler değil mi? Bilmek, var olmak, bunların arasındaki ilişki. E'ye bakalım. Platon'un ideal düşüncesi Descartes'in düşüncesini etkilemiştir. Arkadaşlar bu şıkka kesinlikle varılmaz. Bu parçadan hareketle buna varamazsınız. Bu çok derin bir olay. Buradan bu çıkarımı yapamayız. Ulaşamayacağımız bir şık olan beşinci sorunun cevabı E şıkkı olmuş oldu burada zaten direkt cevabı gördük. Altıncı soruma bakıyorum. Buna göre on beş ve on yedinci yüzyıl felsefesinde aşağıdakilerden hangisinin öne çıkan görüşlerden olduğu söylenemez denilmiş. Bakalım metnimize. on beş on yedinci yüzyıl felsefesi ilk çağ felsefesine özlem duyan düşüncelerle doludur. Orta Çağ'ın dogmatik anlayışından sıyrılarak yeni bir insan anlayışı ortaya konulmaya çalışılmıştır. Bilim insanlarından Kopernik, Orta Çağ boyunca kabul görmüş dünya merkezi evren sisteminin yerine güneş merkezi bir evren düşüncesi ortaya atmıştır. Galileo, taşın niçin düştüğünü değil nasıl düştüğünü merak ediyorum diyerek taşın düşme yasasını araştırmıştır. Bacon ise tümevarım yönteminin dikkatleri çekerek bilim insanlarının nasıl araştırma yapacağını göstermiştir. Descartes, düşünüyorum o halde varım argümanı ile beden ve ruh ayrımı yapmıştır. Thomas More gibi düşünürler ise yeni devlet tasarımlarını hayal etmiştir. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman A şıkkı hümanizm. Bu e, hümanizm görüyoruz. B şıkkında bilimsel yöntem, C'de kartezyen felsefe, D'de siyaset felsefesi, E'de varoluş deniyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman siyaseti Thomas More'da, kartezyen felsefeyi Descartes'te, bilimsel yöntemi Bacon'da, hümanizmi bir şekilde burada metinde görebiliyoruz değil mi? Skolastik dogmatiklikten çıkıp modernlik anlayışına geçme, insan anlayışının ortaya konulmasında.
Ama hiçbir şekilde varoluşçuluk yok arkadaşlar. Varoluşçuluk zaten biliyorsunuz ki yirminci yüzyıldan sonra ortaya çıkmış ve patlamış bir akım. Burada insanın varoluşundan, özgürlük problemlerinden bahsetmiyor. Tekrar ediyorum, insan anlayışını ortaya koymasıyla Orta Çağ'dan sonra hümanizm zaten modern. Bununla ilgili bir soru çözdük biraz önce. Bilimsel yöntemle Bacon, Kartez, bilimsel yöntemle tek Bacon değil, aynı zamanda Kopernik var, Galileo var değil mi? Bunlar var. Kartezyen felsefede dediğim gibi Descartes, siyaset felsefesi Thomas More'dan bahsediyor. O yüzden altıncı sorumun cevabı direkt E şıkkı olmuş oluyor. Devam ediyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisini açık ve seçik kavramları doğru şekilde örneklenmemiştir deniliyor. Bakın dikkat edelim. Yine Descartes'le bir soru gelmiş burada. Descartes'in kesin doğruluklara ulaşmak için uyguladığı dört kuralının ilki doğruluğu apaçık bilinmeyen hiçbir şeyi doğru olarak kabul etmemek, acele yargı vermekten ve ön yargılara saplanmaktan dikkatle çekinerek ve verilen yargıları yalnızca kendilerinden şüphe duyulmayacak derecede açık ve seçik olarak kavranılan şeyler bulundurmaktır. Bu kural bize Descartes felsefesinin en temel kavramlarından biri olan açık ve seçik kavramını sunar. Descartes'e göre ancak açık ve seçik olarak kavranılan şeyler hakkında yargı verildiğinde e, aldanılmaz. Öyleyse açık olan dikkatli bir zihne görünen ve belli olan bilgidir. Seçik olan ise denilmiş keskin ve başka bilgilerden ayrı bir bilgidir. Artık doğruluğun ölçütü açık ve seçik olmalıdır denilmiş. Şimdi açık ve seçiği benden doğru bir şekilde örneklenmemiş olanı bulmam gerekiyor arkadaşlar, değil mi? Bir bakıyorum şıklarıma. A şıkkında deniliyor ki ağzının içinde bir ağzı olduğu bilgisine sahip kişinin doktor sorduğunda hangi dişin ağrıdığı göstermesi. Burada bir açık bir seçik bilgidir arkadaşlar, değil mi? Devam ediyorum. Güneş ışığı altında görünen şeyin bilgisine sahip olan kişinin o şeyin aynı zamanda hangi nesne olduğunu da söylemesi. Burada baktığımız zaman bu şıkta arkadaşlar doğru bir örneklendirme olmuş oluyor. C'ye bakalım. Bir konuda açık bir fikre sahip olan kişinin o konuyla ilgili olguların, olgularının kurucusu öğelerinin belirsizliğini ortaya koyması. D şıkkında kendilerinin, kedilerinin kuyruklu olduğu bilgisine sahip olan çocuğun köpek gördüğünde onun kedi olmadığını söylemesi. E şıkkında ufak da bir nesne gören kişinin nesne yaklaştıkça o nesnenin gemi olduğunu e, ayırt etmesi. Şimdi arkadaşlar açık ve seçim zaten yukarıda tanımı yapmıştı. Dikkatli bir zihne görünen ve belli olan bilgi ne olmuş oluyordu arkadaşlar? Baktığımızda açık, seçik olan neydi? Keskin ve başka bilgilerden ayrı bir bilgi olacaktı. Şimdi C şıkkına bakın. Bir konuda açık bir fikre sahip olan kişinin o konuyla ilgili olguların kurucu öğelerinin belirsizliğini ortaya koyması açık ve seçik bir bilgi olmuş olmuyor. O yüzden cevabım C şıkkı. Devam ediyorum.
Francis Bacon'a göre insanoğlu doğaya egemen olmak istiyorsa doğayı bilmeli ve onun yasalarından haberdar olmalı. Bu uğurdaki tek doğru araç da bilimdir. Bilgi güçtür ifadesi Rönesans'ın yeni doğal ve insan anlayışının etkilerindeki Bacon'ın felsefesinin ilk kelimelik özeti gibidir. Doğanın gücünün karşısında korkmadan e, çıkabilmenin yolu Bacon'a göre bilgidir denilmiş. Zaten Bacon dediğimiz zaman arkadaşlar bilginin güç olduğunu bileceğiz. Bilgi zaten kısa bir özettir onun felsefesinin arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. Doğa karşısında bizi güçlü kılan nedir, değil mi? A şıkkında diyor ki arkadaşlar, doğaya egemen olma isteğinin arttırılması, geçmişten aktarılan bilgilerin doğru kabul edilmesi, doğa yasalarının tespit edilmesi, insanın öğrenme yeteneğinin ön plana çıkarılması, insanın ahlaki olarak eğitilmesi. Şimdi arkadaşlar burada doğanın gücü karşısında korkmadan çıkabilmenin, ona karşı gelebilmenin yolu bilgidir deniliyor. O yüzden sen doğayı bileceksin, doğanın yasasını tespit edeceksin ki güçlü olacaksın, değil mi? Son cümlenden zaten cevabın C şıkkı olduğunu çıkartabiliyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum, doğa yasalarının tespit edilmesi Bacon'a göre insanı güçlü kılar. Bilgi güçtür arkadaşlar. Devam ediyoruz dokuzuncu sorumuzda. Bu bilgiler doğrultusunda ifadelerinden hangisine ulaşılabilir demiş, öncüller verilmiş. Bakalım metnimizi bir okuyalım ilk önce. Skolastik felsefenin temel özelliği Hristiyan inancının öğretilerini akılla anlaşılır kılmaktır. Skolastik felsefe teoloji egemendir. Felsefi çalışmalar dinsel kabullerin doğrultusunda yapılmaktadır. Akıl inanç probleminin aklın yetersizliği vurgulanmış, bu eksiğin inançla tamamlanabileceği düşünülmüştür. Sadece aklın yetersizliği değil, bireyin de yetersiz olmasından kiliseye bağ, tam bağlılığın esas alınması gerektiği savunulmuştur. Skolastik düşünce bireysel hayatla birlikte toplumsal hayatın düşün, bütününde de etkilidir. Siyaset, ekonomi ve hukuk gibi alanlarda belirleyici unsur dindir. Devam ediyorum. Ee, Rönesans'a geçiyoruz arkadaşlar. Rönesans'la başlayıp on beş on yedinci yüzyıl aralığında Batı'da gelişen felsefi düşünce sistemine modern düşünce adı verilir. Skolastik felsefede olduğu gibi modern düşüncenin yarattığı değişim de, değişim de hayatın her alanında gerçekleşmiştir. Modern düşüncede felsefe bilimi temel almış ve kurumlar, yani kiliseden bahsediyor, yerine birey ve bireyin düşüncesi ön plana çıkmıştır. Bu dönemde felsefe bilimsel yöntemin kılavuzluk etmesi gerekmektedir. Şimdi arkadaşlar zaten skolastik felsefe modern düşüncenin e, karşılaştırmasını yapıyor. Biraz önce hani e, çözmüştük ya hangisi yanlıştır diye. O e, maddelerin e, paragraf haline getirilmiş hali. Bunlardan hangisine ulaşılabilir? Benden bunu istiyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Felsefede, felsefe diyor dinin etki alanından kurtulup bilimin etki alanına girmiştir. Genelin, ikinci de diyor ki genelin düşüncesi yerine bireyin düşüncesine önem verilmeye başlanmıştır. Din her dönemde düşünceye yön vermiştir.
Akla duyulan güven her zaman ön planda tutulmuştur. Arkadaşlar şu cümlelere dikkat edin. Her zaman, her şey, hiçbir zaman. Bunlar çok çeldirici. Ee, burada zaten dördüncü öncülümü eliyorum. Çünkü her zaman ön planda olmamıştır. Skolastik dönemde ön planda mıydı akıl arkadaşlar? Akla duyulan güven. Hayır. O yüzden zaten dördü direkt eliyorum. Baktığım zaman D ve E şıkkım gidiyor burada. Bak, e, dikkat ederseniz burada birinci öncülümde felsefe dinin etki alanından kurtulup bilimin etki alanına girmiş diyor. Bunu kabul edebilirim. Çünkü felsefede arkadaşlar körü körüne bağlılık bir inanış yoktur. Sorgulamak vardır. İkinci öncüle bakın. Genelin düşüncesi yerine bireyin düşüncesine önem verilmeye başlanmıştır. Zaten biraz önce sözün sorduğu neydi? Skolastik düşüncede birey ön planda değildi. Değil mi? Birey geri planda, moderne geçtiğinde ön planda hümanizm akımı ortaya çıkıyordu. O yüzden bir ve ikiyi kabul edeceğim. Üçüncü şıkta din her dönemde diyor bakın. Her kelimesi orada tehlikeli. Her dönemde düşünceye yön mü vermiştir? Hayır. Akıl her zaman ön planda mıdır? Hayır. O yüzden cevabım bir ve iki olan C şıkkı oluyor arkadaşlar ve onuncu soruma geçiyorum. Ve son sorum bu. Bu parçadan hareketle yargılarının hangisine ulaşılabilir? Bir önceki sorunun benzeri nitelikte bir soru. on beş ve on yedinci yüzyıl felsefesi düşüncesinin ortaya çıkmasında İslam dünyasında yapılan çeviri faaliyetlerinin etkisi büyüktür. Yüzyıllar boyunca Orta Çağ'ın karanlık dehlizlerinde dolaşan Batı tekrar bilime ve felsefeye yönelmek istemiştir ama elindeki birçok bilgiyi kiliseye ters düştüğü gerekçesiyle yok ettiği için amacına ulaşamamıştır. Batı dünyası aradığı bilgiye İslam dünyası üzerinden yapılmış çeviriler sayesinde ulaşmış, böylelikle Rönesans gerçekleşmiş ve modern felsefenin temelleri atılmaya başlanmıştır. Şimdi öncülerime bir bakıyorum arkadaşlar. Düşünce alanındaki gelişmeler uygarlıklar arasında etkileşimler gerçekleşir. Ulaşılabilir bir şeydir arkadaşlar bu. Zaten genel ve doğru bir yargıdır. İkinci şıkkıma bakıyorum. Modern felsefenin doğuşunda İslam dünyasında yapılan çeviriler etkili olmuştur. Kesinlikle zaten burada İslam dünyasındaki çeviri faaliyetleri ön planda tutulan bir metin bundan bahsetmiştir. Üçüncü şıkkıma bakıyorum arkadaşlar. Batı uygarlığının dini değerleri on beş ve on yedinci yüzyıl felsefesini desteklemiştir. Batı uygarlığı dininin etkisinden sıyrılarak rasyonel adımlar atmıştır. İslam dünyasındaki baskılardan kaçan düşünürler modern felsefenin doğuşuna katkı sağlamıştır. Arkadaşlar bir ve ikiyi zaten kabul ediyorum burada. Bir de dördüncüye bakmanızı istiyorum sizden. Orada diyor ki Batı uygarlığı dinin etkisinden sıyrılarak rasyonel adımlar atmıştır. Artık ne yapıyor? Modern, modernitenin e, adımları, aklı ön plana getirmenin adımları, rasyonalizm, akılcılık zaten değil mi? Bundan bahsediyor. O yüzden arkadaşlar burada bir, iki ve dörde ulaşabilirim. Cevabım D şıkkı olmuş oluyor. Başka bir testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.